Esmayün Nebi, Esmayün Nebi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi şerifleri. Hazreti Münebbirün sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı yücelten. Hazreti Vecihün sallallahu aleyhi ve sellem, şerefli, bütün mahlukatın kendisine yöneldiği yüce insan. Hazreti Nesihun Nasihun sallallahu aleyhi ve sellem, her zaman insanlara nasihat eden, samimi davranan, kendisinden önceki peygamberlerin getirdiği hükümleri nesheden, kaldıran. Hazreti Vekilün sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın emirlerini noksansız tebliğ ederek Hakk'a yönlendiren. Hazreti Mütevekkilün sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a güvenip tevekkül eden, Tevrat'ta da belirtilen bir ismi şeriftir. Hazreti Şefikun sallallahu aleyhi ve sellem, çok şefkatli. Hazreti Mükîmü's Sünneti sallallahu aleyhi ve sellem, bütün peygamberlerin sünnetini yerine getiren. Hazreti Mukaddisün sallallahu aleyhi ve sellem, maddi ve manevi kirlerden temizlenmiş mübarek insan. Hazreti Ruhul Kudsi sallallahu aleyhi ve sellem, kutsal ruh, Allah'ın yarattığı kutsi ruha sahip peygamber, bizzat kendisi kusurlardan, kirlerden tertemiz olan.
Hazreti Ruhül Kıst sallallahu aleyhi ve sellem, adaletin bizatihi kendisi ruhu. Hazreti Ruhül Hak sallallahu aleyhi ve sellem, Hakk'ın ruhu. Hazreti Kafin sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetinin işlerinde yeterli olan. Hazreti Müktefin sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın verdikleriyle yetinen, bütün muradında Allah ile yetinen.